Her erkeğin bilmesi gereken 7 mesajlaşma taktiği. Çoğu kızda başarısız olmanın nedeni bu 7 maddeyi bilmemen. 1. Cevap verirken acele etme. Kabaca onun cevap süresiyle aynı sürede olsun. 2. Fazla yatır. Diğer bir deyişle çok sık ve erken meseye atma. Kendinden çok bahsetmek onu korkutacaktır. Ve lütfen paragraflar dolusu meseye atmaktan artık kaçın. 3. Eğer sana geri dönmezse onu kovalama. Yani tekrar tekrar mesaj gönderme. Nesin sen babet köpeğim. 4. Mesajlaşırken fazla samimi olmaya gerek yok. Gerçek samimiyetle mesajın hiçbir alakası yok. Bu kızın umrunda da değil. Samimiyet yüz yüze yakalanması gereken bir şey. 5. Sesli ve görüntülü mesajlar yollamaktan çekinme. Bu, kendinle barışık olduğunu gösterecektir. Sesinin güzel olmasının ya da yakışıklı olmanın hiçbir şekilde bir önemi yok. Sesli ve görüntülü mesajlar gönder. Bu kendine güvenliğini gösterecektir. Ve unutma ki özgüven yakışıklılıktan bin kat daha çekişir. 6. İlişki uygulamalarındaki her kadının seninle buluşmayacağını artık anla. 7. Mesajlaşmanın tek amacının onunla bir buluşma ayarlamak olduğunu unutma. Onu daha yakından tanımak için mesajlaşmıyorsun. Onunla bir buluşma ayarlamak için mesajlaşıyorsun.
Tüm bu teknikler ve çok daha fazlası profilimdeki linkteki e-kitapta. Hemen göz at.